Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, on altı yirmi iki Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, evet bu hafta Terazi burcunda yeni bir ay doğacak. Yeni ay öncesinde pazartesi ve salı günü ay Başak burcunda kapanan fazla olacak. Biraz böyle işlere, göreve, kariyere, sorumluluklara odaklanabilir. Daha çok yapılması gereken, bitirilmesi, tamamlanması gereken işlerle uğraşabilirsiniz. Salı akşamından itibaren ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Perşembe günü de Terazi burcunda bir yeni ay var. on birinci ev yeni ayı kuşkusuz ayın ikinci yarısından itibaren etkileri gündemde olacak. Uranüs'le birleştiği için biraz böyle enteresan ve ilginç konuları gündeme getirecek gibi görünüyor. Sosyal hayatınız ve arkadaşlarla ilgili yine ani durumlarla karşılaşabilirsiniz. Arkadaş ilişkilerinizde böyle sizi şaşırtacak durumlar olabilir. Herhangi bir kulüp, dernek üyeliğiniz varsa bunlarla da ilgili böyle aniden bir ayrılma kararı alabilirsiniz veya ani bir üyelik gündeme gelebilir. Yeni projeler, işle ilgili ki özellikle bilim, teknoloji, bilişim sektörü, internet bağlantılı işlerde böyle yeni projeler, tekliflerle de karşılaşabilirsiniz bu süreçte sevgili yaylar. Evet, ayın on yedisinden itibaren Merkür teraziden ayrılıp Akrep Burcu'na geçiyor. Yaklaşık üç hafta beş Kasım'a kadar Merkür Akrep Burcu'nda olacak. Şu dönemde Jüpiter de Akrep Burcu'nda. Merkür-Jüpiter kavuşumu on ikinci evinizde. Şu sürelerde özellikle bilinçaltı çalışmaları size çok fayda sağlayacak gibi görünüyor. Merkür-Jüpiter kavuşumu her türlü terapi, psikoterapi olabilir, bedensel, ruhsal arınma çalışmaları olabilir, sağlıkla ilgili şifa çalışmaları olabilir. Bunlarla ilgili çözüm arayışlarınızda gerçekten çok isabetli adımlar atabilir, önemli yardımlar alabilirsiniz. Bu dönemde sezgileriniz de son derece güçlü. Zaman zaman biraz böyle kendinize yalnız kalma ve iç sesinizi dinleme fırsatı verin. Yapacağınız her türlü ruhsal faaliyetin size geri dönüşleri çok e, yoğun olacaktır, yararlı olacaktır sevgili yaylar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.